Esra Ertuğrul.
Evet.
Neden ağlar? Kakası gelince, çişi gelince.
Ee, evet, altını kirlettiği zaman da ağlayabilir.
Peki.
Çünkü rahatsız olacaktır altı kirlendiğinde.
Tamam.
E, o zaman da biz altlarını güzelce temizleyeceğiz. Güzel bir e, temizledikten sonra da onların keyifleri gelecek. Emecekler annelerini, uyuyacaklar ondan sonra.
Ne kadar da bir kontrol etmek lazım bezi?
Her beslenmeden önce, yani özellikle yeni doğanlarda her emzirmeden önce altını değiştirmek iyi olur. Çünkü bebek alt, yani emerken uyuyakalabilir. Ondan sonra bir de hani uyku o arada tekrar altını değiştirmekle uğraşmayacağız ama çoğunlukla bazı bebekler çünkü emerken de kakasını yapabilir. O zaman da değiştiriyoruz ama genelde emzirmeden önce değiştiriyoruz.
Tabii. Kaç bez değiştirmek lazım?
Yani ortalama olarak üç saatte bir emzirdiğimizi farz edersek yedi sekiz bez değiştiriyoruz günde. İlk
yedi bez, sekiz bezin de ıslak olması gerekli mi? Yani çiş yapıp yapmadığını.
e, her ya şey değil, normalde anne sütüyle besleniyorsa bir bebek günde sekiz bez değiştiriyorsak bunun beş tanesinin çişli e, olmasını bekleriz. Hı hı. Kaka sayısı her zaman için değişebilir ama ilk on beş gün içerisinde ise yaklaşık günde iki kakada bekleriz. Ama kakası olmuyorsa da telaşlanmasın anneler. Çünkü en çok böyle eyvah kakasını yapmadı diyor ama e, sindirim sistemi gelişimini doğduktan sonra da devam ettirdiği için kaka ritmini değil ama doyup doymadığında çişli bezlerine bakarak anlıyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki nasıl bağlayalım, nasıl temizliyoruz? Bir bakalım. Bir de bizim bugün çok güzel bir sürprizimiz var aslında.
Tamam.
Hemen ben şunları kucağıma alayım. Evet. Bebek bezi çok sorarlar bize. Bugün ben hediyeler gönderiyorum. Efendim, ihtiyaç sahiplerine bugün biz bu bebek bezlerini hediye olarak göndereceğiz.
Evet. Ay, harika, çok güzel.
Lütfen bize yazın efendim. Sizin de ihtiyacınız olanlara e, mutlaka ekibimiz ulaştıracak bütün bunları. Bebek bezlerimiz burada. Buyurun.
Şimdi bebek bezini bağlarken anneler ilk defa hayatında bez alıyorlarsa şu cırtların olduğu, bantların olduğu tarafı bebeğin poposu, yani sırt kısmına gelecek. E, ilk zamanlarda yedek bezini ıslak mendilden birkaç tane çıkarıyoruz ve temizlerken de erkek bebekte de kız bebekte de önden, e, üstten aşağıya, temiz alandan kirli alana göre yapıyoruz.
Evet. Tamam.
yapıyoruz. Kaldırdım böyle. Bacaklarını kaldırıyorum. Önce kabasını bir aldım.
Evet. Hı hı.
Kaldırdım. Sonra ıslak mendilimi alıyorum.
Evet.
Hiçbir zaman şöyle değil, tek hareketle yukarıdan aşağı bir temizledim.
Hı hı.
Sonra bir tanesini de aldım. Bir daha bir, ikinci kez bir daha, bir sağ ve sol taraf diyelim.
İkinci bez. Oy, insan unutuyor bunları.
Sonra yine bir geniş <laughs> alıyorum. Yukarıdan aşağı poposundan da güzelce temizledikten sonra bunu böyle güzelce katlıyorum. Bütün malzemem burada.
Evet. Hı hı.
Bantlayacağım tekrar yerleştirirken şuraları sırtına gelecek şekilde yerleştirdim. Buradan çektikten sonra bacaklarını indiriyoruz ki şu yanlarındaki lastikler tam kasıklarına otursun.
Tamam.
Ee, normalde eğer göbek bağı düşmediyse şurada ince kısmını dışa doğru kıvırıyorum. Düştüyse gerek yok bunu yapmaya.
Tamam.
Şu cırtlarını aldım. Yanları düz olacak şekilde bu şekilde bağlıyorum. Böylelikle göbeğini dışarıda bıraktık ve altını temizleyerek artık emzirmeye hazır bir şekilde bekliyoruz.
Temiz, mutlu ve bezi hazır. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Çok da güzel anlattınız Esra Hanım.
Evet.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde.
Aşılır engeller yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver, sen de güven kalbinin sesine.